Evet arkadaşlar, Dogelon artık Gate.io'da listelenecek. Saniyeler, saatler kaldı. Listelenmeden önce tabii ki Startup'a çıktı. Startup'tan ön satışa çıktı. Ön satıştan almak için VIP 1 olmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. VIP 1 olduğunuz zaman ön satıştan alabiliyorsunuz Dogelon'u. Şu an Dogelon'u alabilmeniz için peki VIP 1 nasıl olabilirsiniz? Ya da VIP 2, VIP 3. Arkadaşlar, VIP 1 olabilmeniz için kesinlikle 100 adet Gate.io token elinizde bulundurmanız gerekiyor ve 14 gün boyunca 14 gün boyunca Gate token elinizde bulundurursanız 14 gün sonunda VIP 1 oluyorsunuz. Ya da işte belli bir ya da işte bayağı bir 5000 10.000 dolar USDT yüklemeniz gerekiyor ki hesabınıza sanırım VIP 2'ye falan geçmeniz için. VIP 2, VIP 3 için de arkadaşlar bunun için ayrı bir video çekeceğim. VIP 1, VIP 2, VIP 3 nasıl olunur? Takipte kalın. Bu ayrı mesele. Bu yüzeysel geçtim burayı. Şimdi Dogelon'dan Startup'a katılmak için ne yapıyoruz? Ben de katılacağım. Merak ettim. Daha fazla diyoruz arkadaşlar. Burada Startup var. Bakalım Startup'a. Dogelon gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktı. Burada ön ısıtma diyor. Dogelon'a giriyoruz arkadaşlar. Bakalım 3 saat var arkadaşlar. 3 saat. 3 saat sonra açılacak. Şimdiden ön satışa katılmak için burada gerekli maddeler var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de demiş ki katılımcı Gate.io'ya kayıt olmalı ve oturum açmalı. Tamam. 2. Oturum açtıktan sonra kullanıcı kimlik doğrulamasını tamamlamalı. Yani KYC kimliğiniz doğrulamalı olmalı. 3. Satış için yeterli miktarda paranızın olmasını diyor. Biz bunu kontrol etmeyiz diyor. Siz bileceksiniz diyor. 4. Emir vermeden önce Startup'ta satın alma sözleşmesini imzalayın diyor arkadaşlar. Yani şurayı imzalamanız gerekiyor ki satışa katılabilirsiniz. Şu an imzaladım. Bakalım. Evet, tamam, gördüğünüz gibi sözleşmeyi imzaladım. Arkadaşlar destek 26 dolar diyor. 26 dolar yani satım toplamı 6000 kopyadan, yani 26 dolarlık 6000 26 dolarlık paket şeklinde 6000 kopya varmış. Her bir kopya 26 dolar şeklinde arkadaşlar. Peki VIP 1'seniz eğer ne kadarlık alabilirsiniz? VIP 1'seniz 10 kopya alabiliyorsunuz. Yani 10 çarpı 26 dediğimizde 10 çarpı 260 dolar kitlemeniz gerekiyor USDT olarak. Yani 260 dolar bakiyenizde olması lazım. Buna göre hesap yapınız arkadaşlar. Mesela kaç VIP 2'de ise mesela VIP 2'de ise 40 kopya, VIP 3 90'dı sanırım. Bu şekilde gidiyor. Ne kadar kopya alabiliyorsanız size o kadar Dogelon verecektir. Aldığınız şeyden verecektir. İşte ne kadar verecek? Genelde az miktar veriyor ama şansımıza da bağlı, arıza da bağlı ne kadar var. Arkadaşlar Dogelon şu an max arzda 1 trilyon civarlarında sanırım. Göz kararı baktım öyle, bayağı da çok zaten. Burada açıklamalarda zaten nihai karar ne zaman verilecek diyor. Mayıs 21 diyor. Nihai karar aşağıda da nihai kararın açıklanacağı tarihleri en aşağıda da belirtiyor arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken, ben bunu şu an yüzeysel gösteriyorum arkadaşlar. Hani detaya girmiyorum. Hızlı bir şekilde, çünkü baş ağrıtıyor gerçekten. Dogelon'a gir, projesine gir. Biliyorsunuz zaten Dogelon ne için çıktı? Dogelon şeye karşı çıktı arkadaşlar. Elon Musk'a karşı. Elon Musk'ın yaptığı dengesizlikler artık insanların yani gırtlağına kadar geldi. İşte yok Doge çıkacak diyor. Saldırıyorsunuz, Doge düşüyor. O birini aldırıyor, o düşüyor. İnsanları acayip bir şekilde yani zarara soktu adam. Fena bir şekilde zarara soktu. Bu yüzden insanların da ona karşı güveni de gitti. Kendine de yani kendi itibarını da zedelemiş oldu. Buna karşılık da bir tepki olarak, halkın bir tepkisi olarak artık Dogelon'u çıkarmışlar. Dogelon tamamen Elon Musk'a karşı bir tepki arkadaşlar. Bu tepki karşısında Dogelon çıkmış bulunuyor. Şu an ön satıştan almayı gösterdim sizlere. Yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki ben bunun ne olacağını bilemem. Ya buna da hemen saldırmayın arkadaşlar. Ya iyice araştırın, öğrenin, ona göre işleminizi yapın. Kimsenin ağzına da lafına da bakmayın. Kendi beyniniz var, tecrübeniz var. Ona göre hareket edin. Şimdi arkadaşlar, tek yapmam gereken benim şu başlangıç için kalan süre, yani startup açılışı bekleniyor ön ısıtma için diyor. Yani benim şu an 3 saat beklemem lazım. 3 saat sonunda ön satışa katılabileceğim arkadaşlar. Dogelon'da bugün Dogelon'da nasıl startup'a katılacağımızı göstermiş oldum sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şey bu kadar. Dogelon'da ön satışı öğrenmiş olduk. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa lütfen bu videonun altına yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Takip edin. Ayrıca abone olurken arkadaşlar bildirimleri açın ki bundan sonraki bir videonun bildirimi sizin önünüze düşmüyor. Mesela bir sorun oluyor, herhangi bir sıkıntı oluyor. Bunu siz göremiyorsunuz. Sonra işte yazıyorsunuz hani bu video olacaktı, hani buradaki sorunu gidereceğiniz bir içerik olacaktı gibisinden şeyler söylüyorsunuz. Tabi abone olurken şey yapmıyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz. Bir abone olup bildirimleri açarsanız bir sonraki videoyu da rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da kesinlikle vurguluyorum. Şimdi arkadaşlar şunu da unutmayalım.
Telegram grubumuzu her zaman söylüyorum. Neden söylüyorum? Önemli arkadaşlar. Sıkıntınız, sorununuz, herhangi bir başaramadığınız bir şey olduğu zaman Telegram grubumuzda herkes herkese yardım ediyor. Elinden geldiğince yardımlaşabiliyoruz orada, konuşabiliyoruz. İşte bu startuplardan tutun da işte yeni bir fırsat ele geçirdiğimiz zaman bunları buradan paylaşıyoruz. Ya da işte sıkıntılarımız oluyor, transfer olsun, bir şey olsun, nasıl yapılabilir? Bunları buradan insanlar soruyor, öğreniyor rahatlıkla. Siz de bu şekilde buralara Telegram grubumuza katılırsanız kafanızdaki problemlere çözüm bulabilirsiniz. Açıklama kısmına aşağı arkadaşlar, açıklama kısmına Telegram linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz Telegram linkini arkadaşlar. Oradan Telegram'a giriş yapın lütfen. Ayrıca Gate.io'da indirimli üyelik içinde arkadaşlar yukarıya bir link bırak, yukarıya bırakmıyorum arkadaşlar. Aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmından ona da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka diyeceğim şeyler startuplarda bakın. Şu an mesela startuplarda biraz daha bahsedeyim. Şu an Now Play varmış arkadaşlar. Şu an hemen katılabiliyor ama ben katılmadım. Bilmiyorum, kişisel görüşüm. Ben şu an Now Play'e katılmadım. Sadece Dogelon'a dün Sperium'a katılacaktım. Bekliyordum onu ki Dogelon düştü. Bugün Dogelon düşünce buna katılmak istedim arkadaşlar. İmzaladım. Ön satış şeyini imzaladım. Siz de gördünüz. Kolaylıkla katılabiliyorsunuz bu şekilde. Ama arkadaşlar şunu da vurgulayın. Bakın her şeyin startup'taki her projenin farklı şartları var. Ve gözü kapalı hop dalmayın. Oraları okuyun. Mesela Dogelon USDT'den işte alacaksın, kitleyeceksin filan basit bir şekilde demişler ama böyle karışık olanlar da var arkadaşlar. Mesela işte yok BTC alacaksın da DAO alacaksın. Şu kadarlık DAO bulunduracaksın elinde. Ona göre şeyi tamamlayacaksın. Ona göre işte startup'a katılabileceğin gibi farklı şartları olan altcoin startup'ları da var. Yani bunlara kesinlikle ve kesinlikle dikkat edin. Dikkat edin ki başınız ağrımasın arkadaşlar. Bilmediğiniz konular olursa da kesinlikle yorum yapın, yorum yazın. Buna göre değerlendirme yapalım. Bunlara cevap vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi Telegram grubumuza da kesinlikle ve kesinlikle gelin arkadaşlar. Kafanızda olan herhangi bir sorunu orada çözüme ulaştırabilirsiniz. Başka ne varmış arkadaşlar? NFT Mart var. Buna da ilgimi pek çekmedi arkadaşlar. Şu an ilgimi tek çeken, dün Sperium vardı ilgimi çeken. Bugün de Dogelon'u görünce hemen Dogelon'u merak ettim. Çünkü bayağı bir sansasyon elde etti. Elon Musk'a karşı bir dik duruş sergileyen bir altcoin. Bakalım hani ne olacak? Ha bir de arkadaşlar Dogelon'a isterseniz bir girelim. Startup'a ne kadar fiyattan girecek? Bunu görmedik çünkü. Göremedik. Biraz daha ayrıntıya bakalım. Token adı Dogelon Mars'mış.
Max şeyi ise demiştik. Token şeyi tipi ERC20'ymiş arkadaşlar. ERC20 ağını kullanıyormuş. Daha sonra kaçtan satışa açılacağına bakıyorum arkadaşlar. Burada bir yerde olması lazım. Onu arıyorum. Şu an göremedim arkadaşlar. VIP 1 ile ilgili bir şeyler söylemişler. 2 ile 3 ile. Şu an hala göremedim ön satış fiyatını. Gördüm arkadaşlar. Şu an ne demek istediğini de şu an açıkçası tam anlayamadım ama 3 price diyor. 0 dolar diyor. Yani daha şey değil mi yani acaba? Daha fiyat belirlenmemiş. Şu an ön satışa girdiği anda mı belirlenecek demek istemiş. Onu anlamadım. Genelde çünkü genelde price'te yani şey veriyor. Belirtiyorlar genelde şu kadar şu kadardan girecek diye piyasaya şu kadar fiyattan. Ama burada herhangi bir fiyat belirlenmemiş. Çok garip. 0 dolar diyor. Yani değer ön satıştan sonra mı değer kazanacak? Bunu da anlayamadım tam. Ya da bir satış var ama onu girmemişler ya da. Yani her şekilde yola çıkıyor. Yani çünkü ben buradan baktığımda diğer altcoin'lerde ne kadar fiyat olduğu gözüküyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu Elon Dogelon Mars'a ben katılımı gerçekleştirdikten sonra detaylı bilgileri eğer çok istiyorsanız ikinci videoyla bunu da pekiştiririm arkadaşlar. Görüşmek üzere.